Oynat tabii ya.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün internette de bulamadık. Skoda Formen uzun şasenin arkadaşlar ön fren balatalarını değiştiriyoruz. Sol önü değiştirdik, sağ önü değiştirmedik. Sizlerle beraber değiştireceğiz. İşlem gayet basit. Şunlar çıkan balatalar. Gördüğünüz gibi bayağı bitmiş. Abi yenisini gösterebilir miyiz? Bunlar da arkadaşlar yeni. Sıfır aldığımız balata 75 liraya aldık. Şu üzerinden çıkan artık bitmiş. Metaline kadar inmiş. Bunlar yeniledi. İşlem basit arkadaşlar. Tekerimizi söktükten sonra alttaki cıvatayı söküyoruz. 13 anahtar tutuyor. 13 anahtarla söküyoruz. Fren merkezini havaya kaldırıp balataları yerinden alıyoruz. Diğer tekeri yaparken göstereceğiz. Bu işlemi yaparken de fren hidroliğinin kapağını açık tutuyoruz. Şimdi sağ ön tekere geçelim. Evet, ön tekerimizi söküyoruz. Tekeri de arkadaşlar emniyet amaçlı, olur da kirikodan düşerse lastiğin üstüne düşsün diye aracın altına koyuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar fren merkezimiz. Bu alttaki anahtarı sökelim abi. Alttaki. Şu gördüğünüz somun arkadaşlar. Alttakini söküyoruz. 12 anahtar tutuyor. Evet. Evet, yukarı doğru kaldırıyoruz merkezi. Evet, şu şekilde. Önden vurup balataları şu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Yuvası var zaten. Kanalları var. Çıkarabiliyoruz o şekilde. Diğerini de alalım abi. Tamam. Şimdi merkezi yerinden sökmek için arkadaşlar önden arkaya doğru vuruyoruz. Vur abi geriye doğru. Elinle de çıkarabilirsin. Yok. Heh, bak çıkıyor zaten. İleri doğru. Heh. Bu şekilde çıkıyor.
Orada
Kesik gibi bir şey var.
oradan şimdi yağ sıkarız. Arkadaşlar şimdi balatalarımız, çıkan balatalar şunlar. İnce. İncelmiş. Orijinal balatalar kalın. Fren merkezini arkaya itmemiz lazım. Bunun için işkence de kullanabilirsiniz veya çekiçle şu şekilde kastırarak da itebilirsiniz. Bizim elimizde işkence var. Pratik olduğu için. Öncesinde şuradan bir yağ sıkalım abi merkeze. Direkt vurmuyoruz. Bir saniye. Dur. Şöyle. Şu merkezin yağlanması da arkadaşlar fren kasılmalarını alır. Fren sıkmasını alır. Şu eski balatayı önüne atalım. Dur abi. Şöyle. Bakın şöyle. Fren hidrolik kapağı açık arkadaşlar bu işlemi yaparken. Böyle sıktıkça merkez geriye doğru gider. Tam göbeğinden vur abi şey. Bu işlem işkenceyle pratik oluyor arkadaşlar ama elinizde yoksa şu şekilde çapraz merkezi kastıraraktan göbeğe itebilirsiniz.
Gitti dibi.
Gidebildiği kadar gitseydi.
Gitti. Dibine kadar oturdu.
Tamam, dibine kadar gitti. Tamam abi. Şimdi balataları yerine koyalım. Şu saplamasını da bir yağlayayım. Şöyle. Tamam. Balataları yerine koyarken arkadaşlar zaten şu yaylar şu kısma geliyor. Şu kısma gelecek şu yaylar. O takmana gerek yok abi.
Bakalım mı?
Şöyle açıkta dursun. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar bakın şu şekilde yerini zaten biliyor. Çekişle de tıkladım mı
Geçti zaten.
yerine geçiyor. Şöyle bakın. Şöyle. Abi diğerini de tak. Kanalına otursun. Heh.
Tamam geçti.
Tamam. Şimdi yine üstü takalım. Üstü taktık arkadaşlar. Bu şekilde kapadık. Yaylarım şunlara dikkat ediyoruz. Tamam. Şu aşağıda arkadaşlar bakın şu uzun geliyor, oturmuyor. Kendimize doğru çekeceğiz. Ama bir elin alttaki bu yaylayı çek. Bu şekilde oturtuyoruz. Tamam, yaylar biraz çek. Boşluğunu al abi, otur bak yerine. Evet, tekrardan sıkıyoruz 12 anahtarla. İşlemimiz bu kadar basit. Tofaş'ın balatalarını değiştirmekten basit arkadaşlar. Yani normal bir ustaya gitseniz en az ödeyeceğiniz tutar 50 lira. Bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz.
Tamam. Şöyle bakabilirsin abi, bak burada da frenlerinizin bittiğini arkadaşlar yağ seviyesinden de anlayabilirsiniz. Yağ seviyesi düşük oluyor. Bu işlemleri yaparken de hidrolin yağ kapağı açık olmasına dikkat edin. Yoksa merkeze itemeyiz arkadaşlar geriye doğru. Şu şekilde de kapatıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Yağ seviyemiz yükseldi. İşlem bu kadar arkadaşlar. Tekerimizi takıp işlemi bitiriyoruz. Aracımız Formen.
Biraz daha sıkı dur aslında. Biraz daha sıkı.